Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda bir arkadaşımız Ece lütfen duvar kağıdı videosu yapar mısın dedi. Ben kendi bildiğimi yapacağım. Ona yorum yazdım aslında arkadaşlar. Ben kendi bildiğimi yapacağım. Eğer yanlışsa bu videonun yorumları açıksa bu videonun yorumlarına yazsın o arkadaşımız. Çünkü belki yanlış yapmış olabilirim. Arkadaşlar mesela benim bir beğendiğim bir şey de yok aslında. Bakın bunu da yapabiliriz ama çok da güzel değilmiş bence. Arkadaşlar siz ne istiyorsunuz ya? Onu hem yorumlara yazın. Ay ay ben böyle kedileri çok seviyorum işte. Sevmek istiyorum hemen.
Adam her eve döndüğünde karısı ölü taklidi yapıyor. Kapıyı açtığı anda önünde dehşet verici bir sahne vardı.
Bir dakika arkadaşlar. Bitsin bu, ondan sonra başlatacağım videoyu.
Eşinin kafası bir timsahın ağzında.
Evet arkadaşlar, bu da güzelmiş ama yok bence. Arkadaşlar sizin tarzınız ne? Bana onu söylerseniz ben işte o tür şeyleri yaparım. Ama işte arkadaşlar bu yorumların alt açıksa bunları yazmayın işte. Onu ben hiç sevmiyorum. Bu videonun altı açıksa, yorumu açıksa lütfen ama lütfen yazın. Bakın bunu beğendim. Hemen bunu yapıp geliyorum arkadaşlar. Hatta nasıl yapıldığını da size göstereyim. Bir dakika arkadaşlar. Fırçaya geldim arkadaşlar. Şuraya basıyorsunuz. Bir dakika. Şimdi o daire dediğim yere basıyorsunuz. Ana ekran, kilitli ekranı her ikisi olarak ayarlı, diğer seçenekler diyor. Ben bunu arkadaşlar ana ekrana kilitli ekrana başka bir şey mi yapsam acaba? Bunu yorumlara yazın, ben her ikisi olarak diyorum. Ok diyorum ve bakıyorum. Ve yorum. Ay yorum diyorum ya. Bunu durdurmamıza gerek yok videoyu. Şimdi arkadaşlar bakıyoruz ve çok güzel. Bakalım. Kapatıp açamıyorum arkadaşlar. Yoksa video kapanıyor. Bence çok güzel oldu arkadaşlar.
Tabletimi tanıtıyorum videosu da çekerim aslında arkadaşlar. Çok bunu birkaç kişi izlesin, bir 5-6 gün, 7, 8, 9, 10 gün bekleyeceğim arkadaşlar. Ya da daha az da bekleyebilirim 5'ten. Çünkü ben biraz sabırsızım arkadaşlar. 3-2 gün beklerim. Ne kadar yorum diyorum. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Like sayısından anlayacağım ve tabletimi tanıtıyorum videosunu çekeceğim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu niye var derseniz, şu sallanan şey niye var derseniz, benim hesabım olunca, WhatsApp hesabım olunca, tabi akıllı saatim var benim arkadaşlar. Tabi onu yapınca arkadaşlar, sim kart alınca arkadaşlar ben WhatsApp'ım olacak arkadaşlar. WhatsApp'ımı tanıtıyorum da çekebilirim. Ama arkadaşlar sadece isimleri söylerim. Mesajları yapamam. Arkadaşımla olanları belki, arkadaşlarımla olanları belki yapabilirim arkadaşlar. Şimdilik görüşürüz diyorum. Bay bay diyorum. Kendinize iyi, iyi bakın diyorum. Görüşmek üzere. Nasıl olduğunu yorumlara yazın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ama bir sonraki videomuz tabletimde ne var videosu olabilir arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.